Ali ya, belki kızımız bebeklerle oynamak istemeyecek. Belki trenle ne bileyim arabayla falan oynamak isteyecek.
Öyle kız çocuğu mu olur ya? Alsın bunlarla oynasın işte.
Bakın, Odungil konuştu. Mavi pedagojik olarak çok haklı Cemal. Yani seni de bebeğe seçim hakkı tanımıyor.
Hayda, kabak gene benim başıma patladı bak ya.
Tamam ya, ben kızıma bebek de alırım, tren de alırım.
Yani acelesi yok Ali'cim de. Tabii heves ettiysen.
Nasıl gerçek gibi yapmışlar baksana. Kıyafetlere bak, aynı yengemin kıyafetleri.
<laughs> İsmet, sen beğendiysen ben alırım sana bir tane ondan.
Lan sen ne biçim bir oyuncaksın ya, tacın takılmıyor.
Oğlum oyuncağa ne bağırıyorsun? Senin beceriksizliğin.
Üf, sorma babacığım, sorma. Kendisi odungil olduğu için bebeğe bile tahammülü yok.
Hoppa, geri takla. Kolu koptu bunun.
Ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya? Yuh lan size be. Daha kızım oynamadan oyuncaklarını kırdınız be. Ver.
Ya abi.
Konuşma. Ver.
Ya Alim dur Allah'ını seversen kızma ya, bir bağırma.
Abi ver dedim sana.
Oğlum bak yapma. Bak ben şimdi bu bebeğin saçını böyle toplayayım. Yarına da kıvırcık yaparız. Değişe değişe kullanırım ya.
Yok yok, toplama saçını ver. Onu da ver.
Ulan tamam al al. Şunu
Tövbe tövbe. Şuna bak ya.
Bebek almış.
Ne hale gelmiş. Nasıl takılıyor bu?